Merhaba sevgili dostlarım. Bu videoda malloc, calloc, realloc ve free komutlarını, e, fonksiyonlarına değineceğiz. Şimdi bakın, e, biz kursa başladığımızdan beri hatırlarsanız hep RAM, RAM, RAM deyip durdum. Şimdi e, RAM deyip durma sebebim şuydu arkadaşlar. E, biz C programlamada diğer programlama dillerinden farklı olarak RAM'e müdahale edebiliyoruz. Yani şöyle düşünün. Aslında mesela biz C Sharp gibi, işte Python gibi dilleri kullandığımız takdirde şöyle bir e, ters durum söz konusu oluyor. Yapabileceklerimiz sınırlı oluyor arkadaşlar. Şimdi nasıl sınırlı oluyor hocam? Bir sürü şey yapabiliyoruz diye bir fikir ortaya atabilirsiniz ki gayet haklısınız ama şöyle düşünün. Makinenin beynine direkt olarak müdahale edemiyorsunuz. Mesela yapacağınız tek şey e, var olan bir kodu çalıştırabilmek. Makinenin içerisinde senkronize bir şekilde yapabilmek. Ama C programlama bunun daha üzerinde bir e, bize avantaj sağlıyor. Peki hocam bu avantaj nedir diye soracak olursanız arkadaşlar RAM'in içerisindeki biz direkt olarak e, belleğine müdahale edebiliyoruz. Yani nasıl? Şöyle düşünün. E, RAM'iniz içerisinde belli bir bölgeyi biz kullanmak adına ayırabiliyoruz. Bilgisayarımız orayı kullanamıyor biz programımızı e, sonlandırmadan önce. Şimdi e hocam biz mesela integer vesaire değişken oluşturduğumuzda aslında RAM'i kullanmıyor muyuz? Evet, kullanıyorsun arkadaşım ama şöyle bir durum söz konusu. Sen kullandığın için alan ayrılıyor. Alan ayırdığın için kullanılmıyor. Biz aslında şimdi dinamik bellek yönetimi kısmında bir alan ayırma işlemini göreceğiz. Şimdi malloc kısmı ve calloc kısmı bizim aslında alan ayırma kısımlarımız. E, realloc ve free kısımları da bu alanlarla alakalı düzenlemeleri, aslında boşaltmaları yapabildiğimiz, reset atabildiğimiz kısımlar arkadaşlar. Şimdi malloc kısmında e, calloc'a oranla şöyle düşünebilirsiniz. Bir alan ayrılıyor. Fakat var olan değişkenlere dokunulmuyor. Alan içerisinde var olan yapılara dokunulmuyor arkadaşlar. Şimdi e, nasıl diyelim? Mesela bir RAM'iniz var. RAM'iniz içerisindeki biri mesela yüz bölmeden oluşan bir RAM'iniz var. Sallıyorum tamamen. Siz RAM içerisinde gelip de bir ile on arasındaki yeri e, kendinize alan olarak belirlemek istediğinizde bir ile on arasında bir değer varsa şayet e, malloc kullanırsanız o değerlere dokunmuyorsunuz. Yani kullanırken sadece üzerlerine işlem yapıyorsunuz. Fakat calloc'u kullandığınız zaman oradaki kullanılan değer, değerler tamamen sıfırlanıyor arkadaşlar. Hepsi sıfırlanıyor ve bizim istediğimiz doğrultuda dolduruluyor. Aslında calloc daha mantıklı diyebilirsiniz. Hayır arkadaşlar, bazı noktalarda malloc, bazı noktalarda calloc kullanıyoruz. RAM içerisinde dediğim gibi siz bu alanları ayırdığınızda Free gibi bir fonksiyonla bunu tamamlamadığınız takdirde arkadaşlar o RAM içerisindeki o alanı hiçbir şekilde bilgisayarınız kullanamıyor. Yani C programlamanın bu kadar mükemmel bir yanı da var. RAM'in direkt alanına müdahale edebiliyorsunuz. Bu gerçekten çok istisnai bir durum ve gerçekten de çok e, üst düzey bir durum. Aslında düşük seviyeli programlama dillerinde, yani düşük seviye derken ya kötü programlama dili olarak değil, biliyorsunuz az çok bunu anlamışsınızdır. Düşük seviyeli programlama dillerinde ne oluyor arkadaşlar? RAM'e, işlemciye direkt olarak müdahale edebiliyorsunuz. Aslında C de bir bakıma düşük seviye programlama dilidir. E, genelde orta seviye olarak geçerler, yüksek seviye olarak geçmez. Bunu kabul ediyorum. Assembly dilleri genelde düşük seviye olanlar onlardır. Ama C programlamada bazı noktalarda düşük seviyeli programlama dili olarak geçer arkadaşlar. E, şimdi bu geçme durumu olunca bizim nasıl desem arkadaşlar e, yapmış olduğumuz yapmış olduğumuz e, çalışmaları da, çalışmalarda çok daha fazla kod yazmamıza sebep oluyor. Değil mi? Mantıken bakacak olursanız. Yani int main'ler açmak, işte kütüphaneler oluşturmak, bunları biz e, bazı programlama dillerinde yapmamıza gerek kalmıyor. Mesela C programlama dilinde on satırla yaptığımız işlemi aslında Python'da iki satırda yapabiliyoruz. İşte sınırlı dediğim noktada burada başlıyor arkadaşlar. Yani siz o on satır içerisindeki her satıra müdahale edebiliyorsunuz. Evet. Ama bunu gelip de siz e, Python programlamada yapmak isterseniz aslında o her satıra müdahale edemiyorsunuz. Dediğim gibi on satırı iki satırda yapıyorsanız sekiz satırı program otomatik olarak, algoritma otomatik olarak oluşturuyor ve siz oralara müdahale edemiyorsunuz arkadaşlar. E, bu açıdan C programlama tabii ki assembly bir, bir assembly programlama dili gibi değil çok fazla müdahale etme açısından ama gerçekten fazla e, bir müdahale hakkı da var arkadaşlar. Malloc ile başlayalım hafiften. Anlayacaksınız zaten konuyu. Zor bir konu değil arkadaşlar. Şimdi malloc dediğimiz yapı nedir? Mesela şöyle yazılır arkadaşlar. Yorum satırı içerisinde yazalım biz bunları. Şimdi bakın, malloc şeklinde yazılır ve bu malloc'un açılımı aslında e, memory allocation allocation diye yazılıyor galiba. Allocation e, nedir? Hafıza erişimi gibi bir anlamı var arkadaşlar. Burada daha genel bir anlamı da e, yer ayırma. Yani memory allocation hafızada yer ayırma anlamına geliyor arkadaşlar. Tamam mı? E, şimdi calloc dediğimiz yapı <clears throat> calloc için bakacak olursak bu nedir diye düşünecek olursak arkadaşlar, clear allocation.
Peki dediğim gibi memory allocation ve clear allocation. Biri hafızada direkt olarak bir yer ayırma işlemi yapıyor. Biri de sildikten sonra yer ayırıyor arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde bir farklılığı var. Şimdi örnekleriyle bakacağız zaten. Şöyle yapalım. Şimdi bizim en çok kullandığımız yapılardan biri ne arkadaşlar? Integer'lar değil mi? Bakın şimdi şöyle yapalım. Ee, integer alan adında alan bir diyelim. Eşittir malloc, bu şekilde alan ayrılıyor arkadaşlar. Ee, kaç tane ayıracağız? otuz tane ayıracağız. Peki bunun boyutu ne? Size of'la yapılır. Size of içerisine de int yazdığınız zaman integer boyutunda otuz tane hafızada yer ayır anlamına geliyor arkadaşlar bu nokta. Bakın tekrar söylüyorum. Alan bir adında bir integer e, burada yapı oluşturuyor. Yani bir alanımız var aslında. Bir yer ayırma işlemimiz var. Bunun adı alan bir. E, ve bu yer ayırma işlemi nasıl yapılıyor? Malloc otuz tane integer boyutuna sahip bir alan oluştur. Alan ayır anlamına geliyor. Bu kod, bu satır bu anlama geliyor arkadaşlar. Yine e, arkadaşlar calloc içinde aslında yapılan e, durum tamamen aynı. Integer yıldız alan iki eşittir e, calloc parantez içerisinde ne kadar ayıracağız? otuz tane ayıracağız. Ve boyutu ne olacak arkadaşlar? Size of olarak belirleyeceğiz. Ve ne kadar? Integer. Her biri integer boyutunda olacak dedik. Gördüğünüz gibi alan bir ve alan iki adında. E, hatta şunları biz mesela elli yapalım. RAM'imiz zaten büyük. elli yapalım arkadaşlar. elli çarpı işte integer'ın boyutu kadar. Bir yer ayırdım diyor. Şimdi bu ayrılan işleme bakalım arkadaşlar. For döngüsü yardımıyla bakalım buna isterseniz. Integer i eşittir. E, sıfırdan başlayacak. E, i küçüktür. E, biz e, ne kadarlık yapalım? E, elli bu durumda biraz fazla olabilir. yirmi yapalım. Şuralara da bir düzenleme yapalım. E, yirmi olsun. Tamam mı? E, küçüktür yirmi olduğu sürece ne yapsın arkadaşlar? İ'mizi bir artırsın. Ve ekrana bir yazı bastırmak istiyorum ki bu alan ayrılan alanları görebilirim diye. Printf'le geldim. E, alan bir. Biz dizileri nasıl açıyoruz? Böyle, değil mi? Yüzde D dedik. E, ve eşittir yüzde D dedik arkadaşlar. Sonrasında şöylece tab yapalım. Tamam. E, alt ya da şöyle ne yapalım? Alt satıra geçsin. Ve e, alan iki dediğimiz şeye de yine aynı şekilde işlemimizi yapalım. Yüzde D diyelim. E, eşittir yüzde D olsun. Tamam mı arkadaşlar?
Şimdi bu yüzde D'lerin ne anlama geldiğini gösterelim. E, alan bir içerisindeki e, yüzde D i'dir arkadaşlar. Alan sonrasında eşittir olan da alan şöyle e, alan bir i'dir arkadaşlar. Diğerinde alan iki de aynı şeyde geçerli. Yine e, i ve nedir? Alan iki alan iki i'dir arkadaşlar. Şu şekilde de e, yazımızı bastıralım bir isterseniz. E, ne demiş? Was not declared is scope demiş. Burada bir hatamız var demiş. E, şöyle kütüphanemize ekleyelim. Include standard library nokta h diyelim arkadaşlar. E, standard library bunu çalıştıracaktır. Too few arguments function void calloc to size the time. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Çok fazla kullanmışsınız diyor. Ee, şöyle yapalım. Şurayı on yapalım. Bir çalıştıralım. Bakıyorum hatanın nerede olduğuna. Evet, tam calloc'ta biz on çarpı değil on virgül yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada bir hatamız var. Ee, bir de invalid conversion conversion from void to int demiş. on ikinci satırda bir hata var. Tekrar bakalım. Arkadaşlar, compiler'da bir hata var. Ondan dolayı e, böyle bir duruma girmek durumunda kaldık. E, şurada da yine aynı şekilde şöyle yapalım. E, run diyelim. Bakın arkadaşlar. Çalışsın kodumuz. Bunu kopyalayalım. Şurayı yenileyelim. Şöyle run diyelim. Şimdi bakın. Kodda gördünüz mü? Ee, aslında burada görebilmemiz mümkün değil. Yine aynı şekilde. Ee, malloc ve calloc arasındaki durumu. Ee, çünkü burada RAM yok. Burada direkt olarak bir e, makine üzerinden çalışım söz konusu. Şöyle yapalım isterseniz. E, yeni bir dosya açalım. Yani şu an o hatanın verilmesinin hiçbir anlamı yok. Ama e, evet, şu an o hatanın vermenin, o hatayı vermenin hiçbir anlamı yok. Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle yapalım. Ee, tamam böyle yapalım ya. Yapacak bir şey yok. Şuraya ters çizgi n demeyelim. Ee, şuraya t diyelim. Yan satıra atsın, öyle görelim.
Şimdi bakın sevgili arkadaşlar. Tamam, şöyle gel. Ee, normalde aslında şöyle bir durum var. Buraya hep sıfır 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 geldi de böyle olmaması gerekiyor. Şöyle oluyor arkadaşlar. İlk başta burada C işte şurada ve şurada şu alan bir için değişkenler olacak. Sizin compiler'ınızda hata inşallah almıyorsunuzdur. Bir deneyin bakalım. Ona göre bir yazın. Ee, bir bakalım. Farklı compiler'dan da deneyebilirim bu dersi tekrar anlatmayı. Hiç önemli değil. Ee, şimdi bakın normalde alan bir için biz malloc kullandık. Var olan üzerine bir şey yazma dedik. Var olanı koy dedik ve üzerine eğer boşluk olanları da gör dedik. Değil mi? Şimdi gördüğünüz gibi burada yazdı, yazdı, baktı. Aa, tamam dedi. O zaman dedi buralarda dedi veri var dedi. Bu verileri bize gösterdi. İşte şu, şu veri var diye. Sonrasında alan iki için çalışmaya başladığınızda hepsini sıfırladı. Normalde e, bu hatayı vermeseydik C dilinde bilgisayar üzerinde çalışan bir compiler'da bu olayı daha rahat görebilirdik ama e, burada bunu verdiği için çok büyük bir e, ters, ters köşe olduk. Çünkü vermemesi gereken bir hatayı verdi. Güncellemeden dolayı muhtemelen e, böyle bir şey oldu. Hatta şöyle bir şey deneyelim. E, Code Blocks yok. E, bu bende yok. Bu da yokmuş bende. E, elimde Dev C plus plus var bu eğitimi çekmek için. E, şöyle yapalım isterseniz. Şurada bir durdurayım. Bir Code Blocks'ta deneyelim aynı işi. Arkadaşlar merhaba. E, şimdi ben kodda birkaç değişiklik yaptım. Yani e, aslında hiçbir değişiklik yapmadım. Yani şuradaki int'i yukarıya aldım ve başka bir dosyada açtım, çalıştı. Garip bir durumu vardı. Yani buna kimse bir şey diyemez. Ee, şöylece bakın çalıştıralım görelim. Tamam. Tam ekran yaparsak. Hmm. Bakın. Şimdi alan bir için e, yapı gördüğünüz gibi belli bir sayı. E, alan birin üçüncüsü için de böyle. dört için de beş için de gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi RAM'de bir değeri var. Fakat alan ikilerde hep sıfır gördüğünüz üzere arkadaşlar. sıfır, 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 sıfır. Yani dediğim gibi bizim malloc yapımız e, var olan üzerinden gider. E, bizim alloc yapımızda her şeyi temizleyerek sıfıra getirerek arkadaşlar yapımıza devam eder. Yani arasındaki temel farklılık bu, prensip bu. E, bu şekilde söylenilebilir arkadaşlar. E, şimdi küçük bir iki noktaya daha değinelim. Şimdi biz bunu oluşturduk. İyi güzel ama RAM'de bunu temizlememiz lazım. Çünkü RAM'de bu sürekli kalır arkadaşlar. Tamam mı? Ee, Ondan önce hatta şey diyelim. E, realloc kısmıyla arkadaşlar şimdi bizim e, bu yapmış olduğumuz yapının RAM'de e, harcadığı yani boyutunu e, değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Yani şöyle yapıyoruz biz bunu. E, bu for kalsın. Hatta şunun altına gelelim. Alan bir eşittir dedim arkadaşlar. Realloc alan bir virgül beş mesela altı çarpı size of int dedim. Şimdi bu ne yaptı arkadaşlar? Alanı yeniden boyutlandırdı. Yani artık altı tane int değerine denk gelen bir alan ayrıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu da mesela çalıştırdığımızda artık hani alandaki ayrılan yer düzenlenmiş olacak arkadaşlar. Ve son olarak bizim burada kullanacağımız son komut e, free komutu arkadaşlar. Free komutu ne yapar? E, onu da gösterelim. Hatta şunu durun şöyle yapalım. Fışkırık tuttu arkasından ya. Şimdi bakın e, alanda düzenleme yaptı. Bunu hatta nasıl göstersek? Neyse. Temel yapısını e, öğrenmeniz daha mantıklı arkadaşlar. E, dediğim gibi buraları kullandık ve bunları artık bilgisayar, bilgisayara geri vermemiz gerekiyor. Çok özür dilerim arkadaşlar. Alan bir dedik. Sonrasında free alan iki dedik arkadaşlar. Şimdi bu şekilde yaparsanız da bilgisayarınıza bu alanı gördüğünüz gibi bu ikisi arkadaşlar alanı e, artık bilgisayara geri vermemizi sağladı. E, bu şekilde tanımlayabiliriz arkadaşlar. Free neymiş? Alanı geri vermemizi sağlıyormuş. Realloc neymiş arkadaşlar? E, var olan alanı büyütme veya küçültme işlemi yapabiliyormuş, yapabiliyormuşuz. E, malloc ve calloc'taki arasındaki fark da neydi? Malloc var olan üzerinde bir sıfırlama işlemi yapmıyor. Calloc da arkadaşlar e, var olanları sıfırladıktan sonra RAM'de yer ayırıyor arkadaşlar. Evet, bu konumuz da bu şekilde. Ne yaptık? Dinamik bellek yönetiminde e, temel yapılarımıza değinmiş olduk. Kafanıza takılan bir nokta olduysa da sorun arkadaşlar. Birazcık bahtsızlığımız oldu galiba.
Yani hem programda bir sıkıntı çıktı, çıktı çalışmadı. Hem sonrasında hıçkırık tuttu. Biraz garip bir video oldu ama e, anladığınızı düşünüyorum. E, dört tane yapımız var. Bu dört yapıyı da anladıysanız dinamik bellek yönetiminde az çok e, bir şeyleri kavramış hale gelmişsinizdir arkadaşlar. Zaten örnek e, yapılarla biz sizlere bunların en anlaşılır hale gelmesini sağlayacağız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgili güzel dostlarım. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.